Filmimizin bir önceki bölümünde komünist ideolojinin doğuşunu ve gelişimini inceledik. Gördüğümüz gibi Marx'ın ve Engels'in teorileri her ne kadar insanlığa barış ve adalet getirmeyi vaat etseler de gerçekte sadece kan ve ölüm getirmiştir. Darwin'in evrim teorisinden de sözde bilimsel destek alan komünist ideoloji hızla yayılmış ve ilk devrimini Rusya'da gerçekleştirmiştir. Bu devrimin lideri olan Lenin iktidarı ele geçirdikten sonra acımasız bir diktatörlük kurmuş ve tüm Rusya'da terör estirmiştir. Bugün artık Lenin'in rakiplerine karşı en ufak bir acıma hissi beslemediğini ve rejim muhalifi on binlerce insanı kurşuna dizdirip işkencelerle öldürdüğünü biliyoruz. Dahası uyguladığı yanlış politikalarla oluşan kıtlığın masum beş milyon insanın hayatına mal olduğunu da biliyoruz. Arşivlerin ortaya koyduğu bu gerçekler komünizmin karanlık tarihini gözler önüne sermektedir. Ancak bu karanlık tarihin en kanlı sayfaları vahşette Lenin'i bile geride bırakacak başka bir diktatörün eliyle yazılmıştır. Bu diktatör insanlık tarihinin en büyük canilerinden biri olan Stalin'dir. Filmimizin bu bölümünde Stalin rejiminin cinayetlerini göreceğiz ve bu şekilde materyalizmin ve Darwinizmin dünyaya getirdiği felaketlerin boyutlarını hep birlikte inceleyeceğiz.
Joseph Stalin tüm bu vahşetten son derece memnundu. bin dokuz yüz otuz dörtteki Komünist Parti Kongresi'nde yaptığı konuşmada kolektivizasyonun büyük bir başarı olduğunu ilan etti ve delegeler tarafından hararetle alkışlandı. Stalin'in yakın adamları birbiri ardına kürsüye çıkıp onun sözde ne kadar büyük bir dahi olduğunu anlatıyorlardı. Ancak kongre sonucunda gizli oy usulüyle yapılan oylamada hiç beklenmedik bir sonuç çıktı. bin dokuz yüz kişilik kongrede tam üç yüz kişi Stalin aleyhinde oy kullanmıştı. Stalin şoke oldu. Oy pusulaları hemen toplandı, yakıldı ve oylama geçersiz sayıldı. Ardından Stalin'in Komünist Parti Genel Sekreterliğine oy birliğiyle yeniden seçildiği açıklandı. Ancak her şey bununla bitmedi. Stalin bu ihaneti cezalandırmaya karar vermişti.
Salondaki bin dokuz yüz delegeden yaklaşık bin tanesi birkaç ay içinde Stalin'in gizli polis örgütü N K V D tarafından öldürülecekti. Stalin, kongrede kendisinden fazla oy toplayan Sergey Kirov'u da bir suikast düzenleterek öldürttü. Ardından da onun anısına büyük bir cenaze töreni düzenledi. Kirov'un cenazesinin arkasından yürürken aslında kendisinin öldürttüğü adamı gömmeye gidiyordu. Kirov'la ilgisi olan onlarca kişi de birkaç hafta içinde N K V D tarafından ortadan kaldırılacaktı. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda devletin üst düzey kademelerindeki daha pek çok kişi Stalin'in emriyle öldürüldü. Bazıları düzmece mahkemelere çıkarıldı ve düzmece suçlamalarla yargılanıp idama mahkum edildi. Stalin'in yanında hayatta kalabilmek için onun sadık bir dal kavuğu olmak gerekiyordu.
Buraya kadar incelediğimiz tarihsel gerçekler gösteriyor ki, adalet, eşitlik gibi süslü sloganlarla ortaya çıkan komünizm, gerçekte insanlığa sadece kan ve ölüm getirmiştir. Marx, Engels, Lenin veya Stalin gibi komünist ideolog ve diktatörler yaklaşık elli milyon insanın ölümünden sorumludurlar. Komünizm, dünya için adeta bir kan dökme kuyusu olmuştur. Tüm bu vahşetin sorumluluğunu gizlice taşıyan bir diğer ideologsa Charles Darwin'dir. Yani Karl Marx'a göre komünizmin doğa bilimleri açısından temelini kuran kişi. Komünistler kanlı devrimler, acımasız katliamlar ve savaşlar düzenlerken aslında Darwin'in teorisini hayata geçirmişlerdir. İnsanı bir hayvan türü olarak gören, çatışma ve savaşın vazgeçilmez bir kanun olduğuna inanan ve en önemlisi insanı yaratıcısı olan Allah'ı inkar etmeye sürükleyen bir teoridir bu. Dolayısıyla insanlığın komünizmden ve diğer tüm kan dökücü ideolojilerden kurtulması ancak Darwinizm aldatmacasının yıkılmasıyla mümkün olacaktır.
İnsanlar Darwinizmin ve materyalist felsefenin büyüsünden kurtulduklarında kendi yaratıcıları olan Allah'ı tanıyacak ve onun öğrettiği güzel ahlaka göre yaşayacaklardır. Nitekim Allah sadece kendi yoluna uymamız gerektiğini biz insanlara şöyle bildirir. Bu benim dosdoğru olan yolumdur. Şu halde ona uyun, sizi onun yolundan ayıracak yollara uymayın. Bununla size tavsiye etti, umulur ki korkup sakınırsınız. En'am suresi yüz elli üç.